Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber hiç oynamadığım bir oyunun döner efsanesini bugün sizlerle beraber nerede oynuyoruz? YouTube kanalımda oynuyoruz. Arkadaşlar ben artık oyun videosu çekmeye karar verdim. Pek fazla yüzümü göstermeyeceğim. Ve arkadaşlar biraz sesim kısık olabilir, çok özür dilerim. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ben dükkandan hiçbir şey almadım arkadaşlar. Ee, şimdi ne alabilirim diye bakacağım. Benim yüz doksan üç T L'm var. Belki yani bir şeyler almaya çalışacağız arkadaşlar. Yani ne yapalım biz? Evet, şimdi girelim bakalım. Ay, buradan nasıl çıkılıyor? <laughs> Ay, kalıyorduk. E, şimdi başlıyoruz yine. Yani ben pek iyi değilim bu oyunda. Ay.
M, Z. Ne istersen.
Ay yeter yeter. Ay ben bu oyunda hiç iyi değilim ama onu ne yapacağız arkadaşlar? Aa çekil. Ya çekil. Ha. Patates. Patates yok. Ay, ay gidiyor gidiyor. Kadın elden gidiyor arkadaşlar. Ay tamam tamam teyze. <laughs> Ya sinirlenmesene. Ay. Ne? Ya geç verdim diye ya. Of. Ya sinirlenmesenize. Fazla sinirleniyorlar. Zaten bu oyunda iyi değilim. Üstüme üstüme geliyor. Of ya. Hadi hadi hızlı, ne olur ne olur hızlı. Ay şu paralarımı alayım. Hangisi? Şu.
Paramı verin. Ay neden o kadar fazla?
Tabii ki.
Uzun zamandır oynamıyorum. Ay sinirlendi. Ay veremeyeceğim sana ablacığım. <laughs> Yine bitirdik. <laughs> Ve çok az şey yaptım. iki yüz elli altı T L var. Ben altmış üç, ay otuz iki T L.
Is over. El día ha terminado. La journée
Gidelim bakalım. Dükkandan bir şey alabiliyorum. Hayır arkadaşlar.
Rafadan Tayfa
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ama meyve suyu alabiliyorum. Sadece mi? Ona patates. O nasıl bir şey? Ben genellikle her zaman buna...
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Olur ben.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha
Ay aldım mı? <laughs> seksen sekiz T L'm kaldı şu an. Aa gözlerim yaşarıyor. Ağlıyorum. <laughs> Şaka arkadaşlar, ağlamıyorum ama seksen sekiz T L nedir yani? Ay ne olacak şimdi ben? Ben bıçak almak istiyorum. Bir tane bıçak var arkadaşlar. Öyle güzel ki anlatamam. Ya, anlatılmaz.
Sorun değil.
Bu ne ya? Anlamadım ben arkadaşlar. Yani her şekilde aynı. Bana göre. Ne olur ne olur. Al, ne olur ne olur. Yeter, bu kadar yetersin sen. Hiçbir şey fark etmedi. Boşu boşuna paramı harcadım. Ama sizler için değer arkadaşlar. Sinirlenme ya. Allah Allah. Sinirlenme ablacığım.
Bir de iki tane istemeyin ya. Yarısı kalır tabii. Çok az para. Bugün bu saatte sizin için oturdum video çekiyorum. Kanalıma lütfen abone olur musunuz? Lütfen bakın, lütfen. Ay, oyuna odaklanmam lazım. Diyorum ben. Paralarımızı alalım. Daha çok ay ay gidiyor adam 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 gidiyor, adamlar gidiyor. Ay para en önemlisi. <laughs> Ya yapamadım. O abi yapamadım. Bu da uyumuş ya. yetmiş otuz beş eklersek geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Şimdi otuz beşe yüz beş T L aldım. yüz... Ay nereye basacağım? He buraya. Ay kafam. Bir şey yok, hemen bir tekrar geleceğim. Kaç uçaklara bakacağım arkadaşlar.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı.
Arkadaşlar şimdi geldik. Ne gerçekten mi?
Bu, bu, bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın. Patat patates kızartma.
Ben bunu Yes, ben bunu biliyorum arkadaşlar ve çok seviyorum.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi, döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar. Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Bu ne? Ay bakın bundan benim çok yavaş var.
Hem de ne kadar fazla. Özellikle de bu bıçak var ya.
Çift, tar- çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Evet. Çok istiyorum ben. Şimdi çıkalım. Dilencimiz gelecek arkadaşlar. Çok mutluyum. Bir de o hırsızı al alırsam gerçekten çok istiyorum hırsızı almak ki ben yani o şekilde istiyorum.
Tam istediğim gibi baksana.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada P K X'de videosu gelsin mi ister misiniz? Boş, bugün para harcıyoruz yani kısaca. Aa geldi.
Hep anlaştık.
Kaç tane isteyeceksin? Hı, bir tane. Okey, bir şey söyleyeceğim. Bu da yiyor. Bakın. Bunu da yedirelim. Paramı, param, param. üç T L'cik mi? O ne ya? Onu yani ondan önce bu burada bu değerdi. Anca bir sakız bile değil yani. Bir ay çocuk çocuk var, çocuk var. Çocuk çocuk çocuk. Çocuklara öncelik, ikisinde o çocuk mu yiyecek? Benim o kadar kapasitem yok arkadaşlar. Ama ya. İlk çocuğa verecektim, veremedim. Sizin gelmesine son on gün kaldı. Çocuğum sinir. Ay.
Hemen geliyorum.
Amin kardeş. Ay sinirler.
Ay arkadaş. Aman vermeyeyim. Arkadaşlar boş verin. Ya ona yedirecektim ama ya. Oh.
انتهى اليوم.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. yüz beş T L kazandık. Hadi bakalım dükkana girelim. İlla ki yani bir şey alacağım.
Saniyeler içinde daha güzel bir...
Arkadaşlar devam ediyoruz. Dükkana girdik. Meyve suyu istemiyorum. Anlıyor musun? Son çok fazla bir şey oluyor da. Alsam mı ki? Bilemedim. Ay. Hmm, bu neymiş?
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Kibbeh değil o ya. O arkadaşlar içli köfte ben biraz seviyorum. Yani bir kere falan yemiştim galiba ya da hiç yemedim. Ama güzel bir şey gözüküyor. Bugüne tamamlamam gerek. Alıyoruz yani bugün para harcayacağız dedik.
Serinletici portakal suyu.
Bugün para harcayacağız dedik.
Serin serin serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkta çok lezzetli.
Oralarda hava sıcak tabii. Burası arkadaşlar çok donuyor gerçekten. Beni yurt dışında falan izleyenler varsa onlar sıcak mı hava acaba bir söyleseler. Yani <laughs> çok merak ediyorum.
Saniyeler içinde daha güzel bir...